Merhaba arkadaşlar, ben Ferit Alp. Bugün sizinle beraber bir seriye başlıyoruz. Çok güzel bir seri olacağına eminim. Başlıyoruz.
Hey dostum, o üzerindeki kıyafet ne?
Babamın kıyafeti.
Sen bu düelloyu neden yapıyorsun?
Babam da duacıydı.
Yapalım o zaman.
Bakalım.
Geç bakalım ringe.
Geçiyorum ha.
Hadi bakalım.
Ne yaptığını sanıyorsun? What?
Bitirsin hadi. Like atayım hadi.
Arkadaşlar like atmayı, zil tuşuna görüşmeyi unutmayın.